Merhaba arkadaşlar. Yine Delta Force'tayız. Bakalım map'imiz ne olacak? Wow. Takım sağlama benziyor. Umarım rakip, rakip de çok sağlam değildir bunlara kadar.
Zoya, have you ever seen a scalpel that wasn't eventually bloody?
Öyle olunca bizim gibi oyuncular biraz zorlanıyor tabii.
You know how it is. Experiments come.
Engage immediately and assist Allied forces in capturing the objective.
Oho, biz biz bitmişiz. <laughs> Yarı yarısından bile az puanımız var, iyi mi?
We've taken control of Sector Charlie. Our forces have taken full control of Objective Charlie one.
Hadi bakalım. Neyse.
The enemy is attacking Objective Charlie one.
Bu D-Wolf benim kullandığım. K C on yedi'de silah kullanıyorum. Şarjörü biraz küçük tutuyorum. Dengesi çok bozulmasın diye. Ama çok güzel iş görüyor. Böyle yani.
Taken Sector Alpha. Be advised, our forces have secured Objective Alpha.
E burayı aldık. Tamam. Şöyle sağa solu biraz boşaltmam lazım. Mouse'u sağa sola kıvıramıyorum. Elim, elim dolu. Ha, masa dolu. Ne oluyor lan? Ha. Oradan mı geliyorlar? Let them come. E neredeler? Şöyle, aha.
Taken Sector Delta.
Bana ateş eden nerede? Heh, böyle. Bir bakalım bakalım.
Allied forces are clearing Objective Echo.
Bin olduk ama yani daha yedi yüz küsür fark var. Neyse yani biz girdiğimizde daha iyi oldu gibi. Baksana yarı yarıyaydı puan. C ikiyi aldık. C bire gideyim mi ya?
Oradan birileri var. Şöyle ufaktan bombamızı sallayalım buraya.
Be advised, enemy troops are attacking objective Alpha.
Oh, wow, wow, wow. Evet. Bir medik varsa. He, ileride var. Bak abicim, he, öldürdüler adamı ya. Neyse. Respawn beacon vardı şurada arkada ya. Keşke onu bari yok etseydik. Oradan canlanıyorlar ya bir daha. Bakayım C bir. C bire devam. Ha, bizimkiler almışlar C biri galiba, baksana. Şu hızlı koşmayı, koşmayı açmayı unuttum ya.
Taken Sector Foxtrot. Allied forces have taken objective Foxtrot. We've taken Sector Echo.
Ha. Kaç kaç kaç. Hadi be.
Allied forces are engaging at objective Charlie two. The enemy is controlling more sectors than us.
Yani gidiyoruz vallahi, çok kötü. Şu Solemni'nin olduğu yere gidelim. Ya da neyse, her neyse ismi işte. Söyleyemiyorum adamın ismini bile. Respawn beacon yoktur inşallah buralarda. Aha, biri geliyor.
We've taken Sector Bravo. Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo.
Dost mu düşman mı lan bu? Ana. Eyvah. Burada bir makine var galiba. Bu gitti.
Ben de bombaları bıraktım. Ama bu adamı biliyoruz. Bu adam bizim canımızı okuyor. Her türlü canımızı okuyor. Bu adam maalesef, oy anam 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 anam. Şöyle yapsak.
We've taken Sector Delta. Allied forces have taken objective Delta.
Ya bir şey de olmuyor ya. İşte ben geçen e, videoda bundan bahsettim. Yani biz ona hiçbir şey yapamıyoruz. Fellik fellik kaçıyoruz. Ama onlar tak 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 saydırıyor. E bir zırhlı koruması var. Yanımda engineer var. Füze atabiliyor ama o da füze atamıyor. Niye? Çünkü tekte alıyor. Yani rakip tekte alıyor. Bu dengeyi bozuyor. Yani bunun düzeltilmesi lazım. Bu olacak bir şey değil.
Allied forces are engaging at objective Charlie one.
Normal bir şey değil yani. Olması gereken bu değil.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Bunun olmaması lazım yani. Bak gene geliyor. Yani işte böyle. Al. Gördün mü?
The enemy is attacking objective Bravo.
Adamlar her türlü alıyor bizi böyle. Yani olmuyor yani. Yani bu resmen haksızlık ya. Hadi be, ölmeye mi geldik biz buraya? Heh, S J A. Tabii ya. S J A. Onlarla baş edilir mi hiç?
We've taken Sector Echo.
Hayatta baş edemezsin.
Allied forces have taken objective Echo.
Vallahi biraz daha böyle giderse ha, kaçtı herif.
Our forces have taken full control of objective Charlie one.
Şöyle kaçayım ben. Şurada bir yerde olacak adamlar. Öldü mü lan hepsi? Hadi be. Oho. Gitti.
Strategic beacon ready to deploy.
Ya silah eğimi falan, recoil'i falan da
Artillery barrage ready.
Taken Sector Foxtrot.
harika.
Our forces have taken full control of objective Foxtrot.
Ama işte mermisi az. Şöyle kaçalım. Biz herhalde bu maçı kaybedeceğiz. Çünkü adamlar üç bin oldu bile ya. Ya hayatta yetişemeyiz biz. iki bin küsürdeyiz zaten daha yani.
We've gained the lead in the number of captured sectors. Be advised, enemy troops are attacking objective Delta.
Aha C bir de gidiyor zaten. Çok güzel. C ikiye bir girelim şöyle. Ha. Bakalım bakalım bakalım. Rakip. Düşman.
Our forces have taken full control of objective Charlie two.
Aha. Kim oğlum bu ya? Ben niye görmüyorum?
Taken control of Sector Alpha. Our forces have taken full control of objective Alpha.
Oğlum bana kim ateş ediyor ya?
Triple blaster charges up!
Bakayım respawn beacon falan koymuşlar mı buraya? Sonra buradan çıkıveriyorlar ortaya.
Allied forces are attacking objective Bravo.
Yani maç da
Be advised, enemy troops are attacking objective Alpha.
zor geçiyor ama ben sonradan girdim. yirmi tane kill almışım. iki kere ölmüşüm. Fena bir skor değil aslında bu benim için. Yani benim ayarımda oyuncu için söylüyorum tabii.
Taken Sector Charlie.
Aha. Tabii ya. Why not? Yani. <laughs> Aha C iki gidiyor. C bir de gidiyor. E çok güzel. Abi rakipte S C A var ya.
Clear the area! Target down!
Neyse bunlar gitti.
Our forces have taken full control of objective Charlie one.
Burayı bir şekilde ayakta tutmamız lazım. Çünkü buraya sık sık gelecekler. Bu tepede açıklık var. Bilen buradan geliyor. Aha. Ya dedim ya, bilen buradan geliyor değil mi? Dedim ve kendim öldüm değil mi? <laughs> Yani nereden geleceklerini gösterdim. Sonra oradan gelip öldürdüler beni. Çok komik ya. <laughs> O değil de hani
We've taken Sector Delta.
ben nasıl duymuyorum onun ayak seslerini?
Guided missiles launched.
Yani ses kasıyorum abi, kulaklık var kulağımda.
Our forces are nearly depleted. The operation is on the brink of failure.
Yani ne yapıyor olabilir ki?
Her zaman olmaz o.
Allied forces operation failed.
Aha, kaybettik.
We don't need any more losses today.
Yani zaten kaybedecektik de direniyor, direniyorduk öyle işte. Of of. üç bin beş yüz, iki bin dokuz yüz elli beş. Yani biz girdikten sonra biraz toparlamışız aslında da. Baksanıza şunlara ya. <laughs> S J A tabi. Zor abi. Yani bunlarla baş etmek zor hakikaten. Bu emli silahları hiç kullanmadım. Nasıl bir şey olduklarını bilmiyorum. Üstelik hangileri kullanıyor onu da bilmiyorum. Ama bir ara deneyeceğim onu da. Dediğim gibi D-Wolf kullandım şimdi. D-Wolf'ta da K C on yedi var. K C on yedi kullandım. yirmi dokuz kill, yedi ölüm. Pek iyi bir sonuç değil aslında. yedi kere ölmüşüm yani. Ölmemem lazım bu kadar. Yani oyuna sonradan girdik tabi. Neyse. Tamam, böyle olsun. Normalde biliyorsunuz çoğunlukla Uluru ile oynuyorum. K C on yedi Assault Rifle çok iyi bir silah. Bayağı. Merak eden olursa e, kodunu da paylaşırım. Yani isteyen olursa açıklamaya e, yazsınlar. Yorumlara yazsınlar. Ödüllerimizi alalım. Bakayım. Hı. Yani normalde benim oynadığım işte bu. Silahım da klasik M iki yüz kırk dokuz Light Machine Gun. Çok uzak mesafeleri çok seri bir şekilde tarayabiliyor. yüz tane mermisi var, sorun olmuyor. Ama o mermiyi değiştirirken çok uzun sürüyor. İşte bir tek handikapı o. Onun dışında e, silah çok iyi silah gerçekten. Tabii ben modifiye ettim, kalibrasyonu yaptım. Bunu da merak ederseniz yorumlarda e, isteyin. Ben de paylaşayım sizinle. Genelde oynadığım bu. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bu oyunda bu kadar sürdü. Biraz yarım oyun gibi oldu ama olsun, yine güzel bir şeyler çıkarttık diye düşünüyorum. Kanala abone, abone olmayı unutmayın sakın. Ayrıca e, yorumlarınızı bekliyorum. Bu, onlar bizim için çok değerli gerçekten. E, yani eğer bu videoların devamını istiyorsanız da yorum yazıp abone olursunuz.
En azından beni motive edersiniz yani. O, o anlamda önemli benim için. Ha bir de e, eğer bu videoların devamını bekliyor olacaksanız eğer bildirim e, zili var. Onu açarsınız. Her yüklediğim videodan haberdar olursunuz. Zaten hemen hemen her gün bir tane video atıyorum. Genelde her map için ayrı video atıyorum. Yakında e, yeni oynatma listeleri yapacağım. E, çünkü her map'te birden fazla oyun yaptığım için map map e, ayıracağım aslında oynatma listelerini. Şu anda bu zaten, e, bundan önce attığım video zaten Shafted'tı. İşte Shafted e, zaten ikinci oyunum oldu Shafted'da videoları çektiğimden beri. Bunlar çoğaldıkça oynatma listelerini Delta Force olarak değil de işte Delta Force Shafted, Delta Force işte Delta Force işte e, Asensio falan onun gibi değiştireceğim. Neyse. Şimdilik bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi oyunlar. Bay bay.